Merhaba arkadaşlar, tesisat nokta org ailesi olarak kısa kısa eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzun konusu online hesaplar platformunda yer alan yerden ısıtma modülü olacaktır. Öncelikle sitemize giriş yapıyoruz. Bir proje oluşturuyoruz. Çünkü biz bu yapacağımız hesabı burada saklamayı planlıyoruz. Projelerim diyoruz. Yerden ısıtma örnek olması açısından yazıyorum. Yani benim projemin ismi yerden ısıtma. Proje adım. Projemi kaydediyorum. Isıtma tesisatı modülü altında, daha doğrusu başlığı altında yer alan yerden ısıtma e, hesap modülünü açıyorum. Tüm hesaplama modüllerinin altında yer aldığı gibi bir hesaplama metodolojisine ulaşabilirsiniz. Hangi standarda göre yaptığımız standartların gereksinimleri artı formülasyonlar. Yerden ısıtma bildiğiniz gibi logaritmik bir hesaplama metoduyla yapılıyor. Basitleştirilmiş hesaplarımızda e, buradan ulaşmanız mümkün. Peki, örnek bir hesap yapalım. Biz burada yerden ısıtmayı seçiyoruz. Bir proje ismi vermiştik. Bu işte e, şu parsel numaralı şu projede olabilir proje ismi olarak hesabı saklamak istediğiniz. Peki yerden ısıtmada çalışma sıcaklığı etkenlerden birisi. Tamam, delta T on derece ama işte yüzey suyu sıcaklığı arttıkça yerden ısıtmanın verimi de artıyor. Daha küçük modülasyonlarda yapmanız söz konusu oluyor. Modülasyon dediğimiz yerden ısıtma borularının e, yan yana geçen iki borusu arasındaki mesafe santim olarak ele alıyoruz. Yani ben bu sıcaklığı arttırdıkça yüzey sıcaklığım yukarıya doğru çıkıyor. Ama daha az boru metrajıyla çözüm üretebiliyorum. Genelde kırk beş otuz beş yapıyorum. Ee, ben tabii burada ısı kaybıyla da alakalı. Isı kaybım yüksekse bu sıcaklıklarda sağlayamayabiliyorum. Bazen yerden ısıtma mahallin ısıtmasını sağlamayabilir. Örnek olarak bir havuz düşünün. Havuz suyu sıcaklığı yirmi sekiz derece, ortamı otuz derece tutmak istiyorsunuz. Dış ortama açık duvarları var. Ama bulduğunuz ısı kaybı o kadar yüksek ki yerden ısıtma bunu karşılayamıyor. Ek e, ısıtma ekipmanlarıyla karşılamanız söz konusu olabilir. Örneğin nem alma santraliyle ısıtma yapabilirsiniz veya harici bir ısıtıcı kullanabilirsiniz. E, tabi burada sıcaklıkların artması fazla bir önem arz etmediği durumlarda e, yerden ısıtma sıcaklık rejimini artırarak da çözüm üretebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken en büyük özellik yirmi dokuz derece zemin sıcaklığını aşmamak olacaktır. yirmi dokuz derecenin üzerinde varis oluşumu ve toz oluşumu aşırı derecede yüksek olacaktır. Bundan dolayı standart gereği bu sıcaklığın üzerine çıkmak istemiyoruz. Örnek olarak e, Z sıfır bir mahalli olsun. Burası bir banyo olsun.
Banyoyu yirmi dört derecede tutmak istiyorum. Zemin seramik olsun. Isı kaybımız sekiz yüz watt buldum. Mahal alanım yirmi beş metrekare olsun. yirmi beş metrekare büyük bir banyo ama öyle olduğunu varsayalım. Modülasyon alanımı soruyor bana. Ama bir mahal alanım var. Modülasyon alanım ne? Ben yerden ısıtmayı yapacağım alanı ifade eder. Benim yerden ısıtma yapacağım alanı ifade eder. Peki mahal alanından ne gibi farklılıkları olabilir? Ya örneğin şöyle düşünün. Bir küvetiniz var. Küvetin altına yerden ısıtma yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Bunları düşüp sadece yerden ısıtma yapacağınız alanlar olabilir. Buna e, yirmi metrekare olduğunu varsayalım. Tamamen spontane hesaplıyoruz bunu. E, bir de yerden ısıtmada biliyorsunuz da ben buna banyo dedim ama cam önleri var veya ısı, şaft olabilir bir ıslak hacim olduğu için. Isıyı en çok kaybettiği yerde daha düşük modülasyonlar uygulayabilirsiniz. Ben cama yakın bir yerde atıyorum bir e, üç metrekare veya beş metrekare bir alan yapıyorum ve yirmilik modülasyonda da geri kalan on beş metrekare, çünkü benim modülasyon yerden ısıtma yaptığım alan yirmi metrekareydi, yapıyorum ve hesapla diyorum. Hesapladığımda çıkan sonuçta bana diyor ki e, senin bu yaptığın modülasyon verim bin altı yüz doksan wattlık bir kazanç sağlıyor. Sen yüzde iki yüz on bir kadar kazanç sağlıyorsun. yüz yirmi beş metre boru kullanıyorsun. Isı kaybı durumu da çıkan değerlerin bunlar. Yani senin yaptığın yirmilik modülasyon burası için e, çok fazla. O zaman ben bu yirmiliği otuza çeviriyorum. on beş yapıyorum. Tekrar hesaplıyorum. otuz yaptığımda da burada da yirmi dokuz nokta dokuz sınırda kalıyor. Burası için ısı kaybının yüksek olmasından kaynaklı bir değer bu. Ve böylelikle hesabımı tamamlamış oluyorum. Burada yüzey sıcaklıklarını görebiliyorum. Yani değer olarak burada vermiş olduğum modülasyonda. Mesela ben gelip burada cam önünü beş değil de iki yapsaydım. Burayı da on sekiz yapsaydım. Hesaplama oranım o oranda aşağı doğru inecekti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim.